Sen...
Kızım gecenin saat 12.30, senin burada ne işin var?
Kız sen sokakta mı geziyorsun? Terliğimi çıkarttırma bana.
Yok hayır.
Niye geldin?
Size bir iyi, bir kötü, iki haberim var. Söyle bakayım, önce hangisini söyleyeyim.
İyiden başla.
Hayır değilden başlıyor, kötüden başlayacak.
Kötü haber duymaktan bıktık Muazzez, sus artık. Bak tansiyonum çıkıyor, sus.
Tamam.
Tamam karar verdik, o zaman iyiyi söylüyorum ben.
Söyle.
İyi haberim, Gökhan'dan ayrılıyorum yani. Ay.
Ne? Gökhan'dan mı ayrılıyorsun?
Hayır, Gökhan'dan ayrılıyorum.
Kız ben onun ismini söyleyemiyorum işte. Kızım niye gül gibi adamdan ayrılıyorsun?
Muazzez dur, tansiyonum çıkmaya başladı.
Ya yeter! Sürekli tansiyonum tansiyonum, git şuradan geber!
Kötü haberin ne kızım?
Kötü haberim, icraya verildim ben.
Ne?
Aidat ödemedi ayı! İcraya verildim ben!
Kızım sen Kerem'le Aslı'nın Aslı'sı.
Ben!
Leyla ile Mecnun'un Leyla'sı.
Ay ben!
Ferhat'la neydi kız o?
Şirin.
Ferhat'la Şirin'in Nate Şirin'i.
Ben!
Sen zenginler... Coştur ama.
Ben! Bana ne kızdan? Bir sürü kız teklifleri geliyor. Gökalp de geldi aslında, neden?
Ya o zaman nasıl fakirlikten bahsediyorsun sen bana?
Ha. Ya öyle.
Ya tamam boş ver.
Ben
Sen nerede kalacaksın?
icraya verildim. Aa, beni hiç aramadı. Niye böyle yapıyorsunuz? Beni hiç aramadı. Ne arayıp sordu ne bir şey yaptı. Bak bu saat oldu, ben dışarılardayım.
Hiç mi aramadı?
Hiç. Hayır, hiç aramadı.
Arkadaşından seni böyle oynatmaya da mı çalışmadı?
Hayır.
FaceTime de mi dürtmedi? Mesaj da mı atmadı bilinmeyen numarana?
Hayır, hiçbir şey yapmadı. Hiçbir şey yapmadı. Aramazsan arama, hayır, aramazsan arama. Zaten merhaba olmaz.
Sus!
Sen beni.
Zaten aramıyor.
Sus Allah'ını seversen. Aramıyor zaten. Anan doğru diyor.
Ben olmak için böyle böyle böyle.
Sen ne yapacaksın şimdi?
Ben
Nerede kaldın?
aslında çok asıl, ben çok sosyetik bir insanım. Ben böyle çok sosyetiyim.
Hareketlere bak lan. Tipe bak lan.
Ben artistim. Bana hareket mi öğreteceksin? Bu yaşıma geldim. Bu yaşıma geldim. Aa.
Kızım! Sen nerede kalacaksın? 18'ini doldurduğun ilk gün hatırla. 10 Mayıs Perşembe günüydü. Saat tam 8.30'tu. Artık ben sizin gibi iki morukla yaşayamam.
Oha.
Hadi bay bay demeyi biliyordun. Şimdilerde arkadaşlarının yanına gideceksin.
Dedim. Dedim ben arkadaşlarımın yanına gidiyorum. Sonra dedim ki benim dedim annem var dedim. Babam var dedim. Ya babam var dedim. Böyle böyle.
Ulan var ya seni iyi oyuncu yapmışlar. 10 yıldır eve uğradın yok lan.
Bayramlarda geliyorum.
İki kere geliyor. Nadide bile ne senden daha çok geliyor.
Hayır, bayramında da geliyorum. Hep böyle yapıyorsun.
Kızım tamam tamam otur sen. Şimdi nerede kalacaksın sen?
Hiç.
Ne?
Evde terk ettim. Geldim buraya, tekrardan çocuğunuz oldu.
Çocuğumuz oldu.
Kızım sen ne diyorsun? Bizim evimiz kalabalık olmaz, hayır.
Ya niye böyle acı? Acı neden böyle yapıyorsunuz? Unutmayın, unutmayın. Sen de unutma, sen de unutma. Mutluluğun formülü çok açık. Bir babam, bir sen, bir de bebek. Çık güzelim çık. Ortaya çık.
Sus! Sus! Bebek diyorsun orada bak. Bebek.
Evet, sen eşek kadar olmuşsun.
Eşek ne Muazzez, hayvan bu.
Eşek hayvan değildir o.
Bunu doğuracağıma taş doğursaydım ya.
Aa!
Doğuracağım ama. Onu ben doğurdum. Kızım, ay, ya burada falan olmaz bak, bizim başımız kalabalık, hayır.
Hayır, ben burada kalacağım. Ben daha o eve dönmem. Döner miyim sanıyorsunuz? Bende o sıfatlar. Yok abi, ben de asla dönmem. Gelsin kapıma tak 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 çalsın. Gecenin köründe çalsın. Yine de dönmem. Ben burada kalıyorum.
Bak birkaç sen dönersin diye ayran almış.
Milli içimiz olan ayran.
Evet.
Ha, dönerim diye.
Evet.
Hı. Neyse ben burada kalıyorum artık. Ben burada kalacağım.
Olmaz.
Olmaz.
Bari bilmez sen bu gece kudurdun mu? Delirdin mi? Şaşırdın mı? Bilmez, bilmez. Çalgıcı karısı bilmez, esnaf karısı bilmez, kumarcı karısı bilmez, bilmez, bilmez. Çalgıcı karısı bilmez, esnaf karısı bilmez, kumarcı karısı.
Muazzez.
Havai. Ben geldim Havai. Şimdi indirin bakayım pilot.
Muazzez, içeride kızımız yatıyor.
Ben bu denize girmek istemiyorum. Bu çok sıcak, bana özel havuz ayarlayın. Evet evet, onu istiyorum.
Muazzez, kızımız içeride yatıyor. Altında ceset var. Kalkıp su içmek istiyorsa ceset var.
Garson, kokteylimi getir. Ya çekmeyin, biz sadece arkadaşız. Lütfen çekmeyin, istemiyorum, çekmeyin, gidin. Ay ya, görüyor musun ya? Bak bütün magazinciler buraya kadar, Hawaii'ye kadar geldi.
Muazzez!
Ya ne bağırıyorsun? Tamamız başımız Kokteylini bir yudum yudum derdin ne senin?
Muazzez kızımız içeride yatıyor, altında bir ceset var. Buzdolabında bir ceset var konuşmaya kalksa ve de altında da bir ceset var.
Ay söyleseydin ya, çarpılacaktım az kalsın.
Ben yatıyorum. Hawaii. Şşt, garson kız getir şuradan bir içelim kokteyli.
Garson kız! Garson kız ne demek? Benim bile garsonum erkek değildi. Sen kiminle kokteyl içeceksin? Ya yok, niye uyuyorsun? Kızımız aşağıdan battaniye alsa, çekirderse aa ölür. Buzdolabından su içse aa ölür. Ne yapıyorsun sen?
Hoplattım ki zaten adamı.
Böyle yaparım adamı.
Ne yapacağız?
Ne bileyim ben ne yapacağız ya? Ne yapacağız, ne yapacağız deyip duruyor. Şuraya kağıt hazırla. Kaçış planları yapacağım. Kapı mı çaldı Rauf? Saat kaç?
Sıkıntı yok, takip ediyoruz ya.
Evet biliyorum, sen de rüyadan etkilendin değil mi? Havai'ye gidiyoruz.
Saat 2:30. Hapishaneye.
Ya ben bıktım bu hapishaneden ama.
Ne yapacağız?
Ne bileyim ben ne yapacağız?
Evde yokuz diyelim ya da açmıyor.
Ay! Kim bu münasebetsiz gece gece? Vallahi nefes alırım attırdı. Daha yeni bak, bak, bak.
İçeriden sesler geliyor.
Pislendim. Salatalıklarımı da nereye düşürdüysem artık. Ay, ay, ay! Kim bu münasebetsiz gece gece ya? Kim bu ya? Kimsin ya? Ah bir de gece gece geldi. Ah gece gelme gündüz gel. Tenhalarda menhalarda buluşalım vay vay. Ah gece gelme gündüz gel.
Leyla'nın sesi mi bu?
Uyur gezer o manyak ya, bırak şimdi.
Tenhalarda menhalarda buluşalım vay vay. Ah gece gelme gündüz gel. Tenhalarda. Ay sen.
Ne oldu? Gel tutayım.
Salatalıklarım.
Ne oldu ki?
Kim lan bu?
Niye bakıyorsun ne için mi? Hortladı sana gömecek dedi. Allah işte. Allah hortladı. Allah bana bir şeydir, kokar bir şeydir. Allah İbrahim Sakarya çarptıralım. Bir şeyler yapar.
Niye bağırıyorsun? Herkes başımıza toplayacaksın.
Bu ne lan? Bu ne?
Güzellik maskesi.
Gece saat 3 hayvan maskesi yapıyor ya.
İşte yapmadım. Yaparken.
Şuraya geçtim.
Fiona diyelim biz ona, kadın versiyonu.
Tamam kızım. Kız benim üstündekiler ne?
Güzellik maskesi anne. Bak yine bakıyorum.
Kızım bunu babana sürsek baban insan suretine geri döner mi?
Neyse cerrahileri gelse anca artık. Anca.
Tamam şaka yaptım. Kızım gelenler kim kapıdaki?
Ha.
Kaç kişi gelmiş?
Sus sen söyleme biliyordum.
Kaç polis var? Kaç polis var? Onu söyle.
Size kötü bir haberim var. Kapıda işte kapıda kim var? Siz üzüleceksiniz. Belki yatak yorgan bulacaksınız önünüzü. Ama ay Gökay beni almaya gelmiş. Ay, çok mutlu oldum ben.
Çağır onu buraya, çağır.
Gökay mı almaya gelmiş?
Çağır onu.
Git çağır bakayım.
Çağır.
Gökay!
Ya bak saat kaç olmuş?
Gökay! Kapıyı niye kapatıyorsun? Gir içeri. Gir. Geldi. Sen öp annemin elini. Annemin elini öp. O annem mi benim?
Bak bak benim çakma Behlül'üm, benim Kıvanç Tatlıtuğ.
Hey. Hey.
Ne tövbe tövbe. Kız sen bir daha aidatı ödemeyecek misin kız? Bana bak.
Evet. Bak bir daha yap.
Bak bana. Tövbe tövbe deyip durma.
Ay ay. Öyle diyorsun. Hasretime dayanamamış. Gelmiş beni alacak. Ay
Tamam hadi git kocanı da al git hadi.
İyi. İyi tamam tamam biz gidelim. Sabah da oldu artık. Yani sabah da oldu. Yani güneş çıkacak birazdan. Sabah oldu demek bu. Yani çünkü güneş doğuyor. Sabah oldu demek oluyor. Sıcak! Gibi Hepinize.
Lan git, lan git! Konuşma, git!
Allah'ım sen kaynanama kız kayınpederime de çift ver ya Rabbi.
Bizim ölülerimiz kaç taneydi ilk başta? İlk başta 5 taneydi değil mi? Şimdi sayı kaç tane? 6'ya çıktı, acaba neden?
Bilmiyorum.
Rauf neden çıktı 6'ya? Ha? Neden çıktı? Sana soruyorum. Ölmüş bu ya, vallahi ölmüş ya. Ya Rauf ben senden bıktım. Bizim kapımızın önünde bok mu yatıyor? Derdin ne senin be? Senin derdin ne? Bu yaştan sonra birisinin hastası yiyecek tımarhaneye mi yatıracaksın? Allah'ım elim ayağım titriyor bak, elim ayağım titriyor bak, elim ayağım titriyor ya.
Annem ne oldu? Niye bağırıyorsun?
Eyvah kaynadı. Allah.
Anne gelme gelsin bizim başımıza.
Ne oldu anne?
Hepsi şu adam yüzünden anne, hepsi şu adam yüzünden. Ben bıktım ya. Ya vallahi yeter artık ya.
Hem söyle.
Bak anne ne oldu biliyor musun?
Ne oldu anne?
Biz bu, şunu, tamam şunun ikisini attık üç şeye arkayı tam üç kişi attık, ikisini de bagaja attık tamam mı anne? Ki polis görmesin ceza yazmasın diye tamam mı? Neyse anne ondan sonra dedim ki aç dedim şuradan Rauf dedim Ankara'nın bağlarını da biraz oynayalım dedim. Açtım Ankara'nın bağlarını. Sonra bu adam var ya bu adam Ankara yoluna saptı.
Gerizekalı! Beyin yok ki bunda bebek.
Anne, anne bir sus, bir sus. Dedim ki bari Ankara yoluna saptı. Çorlu'nun bağlarını söyleyin de tekrar geri Çorlu'ya dönüş yapsın.
Aferin benim akıllı kızıma.
Ama o dönüş yasakmış. Neyse onu biz hallettik tamam mı? Tam açtık yine böyle Çorlu'nun bağlarını, ben söylüyorum artık Ankara yoluna girmesin diye. Tamam anne. Aa bir de ne görelim?
Ne gördün?
Yolun ortasında ceset.
Annem bu mu ezdi?
Anne bu ev senin de vicdanın şey olacak ya. Ezmedi be anne be. Milletin ezdiğini getirdi eve.
Ne?
Yoldan bulduğu adamı eve mi getirdi?
Evet anne, dedi ki aa birden sıkılmadım durdu böyle, dedi ki ne oldu Gürol dedi, görmüyor musun dedi adamı dedi. Bana ne dedim ama dinletemedim ki.
Rauf! Sen kafayı mı yedin? Bunun kendisine şöyle var, sen bir de gidip yoldan bulduğun adamı eve mi getiriyorsun? Senin yaptığın iş mi? Artık koynuna koyar yatarsın onları. Biz bunları nerede barındıracağız? Zaten 5 tane var bir de altı.
Lan! Bunalıma girdim lan!
Artık bunu da alır koynuna yatarsın, tamam mı?
Küvete gir, bunlarla kokteyl yap. Tamam anladım, vicdanın böyle rahat oluyor. Ben zaten anladım artık ölü yani, artık ölüden korkmuyorum.
Bu kapı niye açık?
Rauf, bunu nereye koyacağız?
Yiyecek bir şey daha önce başıma keskin sağlık.
Gözlerime bak benim. Gözlerime bak benim. Sen sus Rauf, gözlerin konuşsun.
Gözlerimle bakmak istedim.
Anlatamam gözde çünkü tüm marifet gözde. Sakla samanı gelir zamanı. Sakla samanı öküzler aç kalsın. Bunu nereye koyacağız?
Çamaşır makinesi.
Çamaşır makinesi mi? Nasıl çamaşır makinesi? Doğrayıp da mı koyacağız?
Annem yapacaksan sen şunu yapsana, sana kaçıncıya söyleyeceğim, sürekli milleti doğuruyorsun.
Ne yapacağız bunu? Ne yapacağız? Ya biz bunu ne yapacağız Rauf? Koyalım, hadi kalk şunu koyalım.
Nereye koyacağız?
Hadi kalk kalk. Kalk. Küvete koyalım mı?
Olmaz, ben burada istemiyorum.
Sen bu yaştan sonra altına mı işiyorsun? Sana 5 yaşında çişini tutmayı öğretmediler mi? Gir küvete git. Al ölüleri de yanına, artık parti yaparsınız.
Yürü hadi kalk, şunu çamaşır makinesine koyalım.
Cumartesi bunu bırak, lanet olsun. Bırak.
Ne?
Biz uyumaya gidelim.
Aa uyuyorsun tabii ki de ama sen benim uykumu kaçırdın yine.
Salakonu günlerdi aman aman, salakonu günlerdi aman aman, şaşırdı köylüleri kabadayı salako, kendisi yürekli vay vay, geliyor salako eyvah, aman salako, aman salako.
Aman salako, yaman salako. Salakonun şanı şöhreti aman aman Salakonun şanı şöhreti aman aman sardı memleketi, kaçırdı Emine'yi, bu yana hayret.
Sözünü ettiğin site burası Hasan.
Evet şef.
Peki bu uyanmayan onlar kim?
Şef, bunlar bizim çetenin en uyanık elemanlarıydı.
Evet, baksana. Lan orospusu daha nereden geliyor ya? Sen bak yürü. Hayır kaldır şunları kaldır.
Orhan şefsiz kalkın lan. Ne yapıyorsun?
Vay şef. Hoş geldin.
Çok güzel uyuyorsun.
Şef hoş geldin.
Oo, bak bak nasıl bir boş aslanım benim.
İyi geldin.
Nöbet nasıl gidiyor Şemsi?
Çok iyi şef ya. Gece 1'e 2'ye kadar çatıştık. Ondan sonra bir uyku bastırdı. Allah'tan şu portatif yatağı getirmişiz de onda uyuduk ya. Şef, kızmazsan bir şey söyleyeceğim sana.
Söyle.
Bu gece de nöbet tutacağız ya.
İlla.
Bu portatif yatak yerine çekyat getirsek.
Ne?
Çek yat.
Yat mı? Oğlum uyumaya mı geliyorsun? Nöbete geliyor lan. Hastayım. Beni de hasta etti.
Tamam şef, vurma.
Ben bunu var ya, vura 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 delirdim lan sana. Bu kaç numaralı daire lan?
Bir numaralı şef.
Hadi yürü gidelim uyuyalım.
Bir dakika şef.
He Hasan.
Şimdi çantayı morukların elinde bulursak ne yapacağız?
Ne yapacağız? Ne yapalım? Hediye edelim. Olmaz mı? Ya Hasan biz bu kadar niye uğraşıyoruz oğlum? Alacağız çantayı, morukları da öldüreceğiz. Hadi.
İşte sorun o şef. Neyle öldürürüz?
Silah kullanalım. Bütün siteyi başımıza toplarız ne güzel ha. Lan bıçak kullanacağız Hasan.
Benim bıçaklarımın benimki pek kalmamış.